Güneş sisteminde yaşayan tüm yaşam formlarına selam olsun. İnsanlar dahil. Arkadaşlar, Call of Duty 1 serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Geçtiğimiz bölüm hatırlayacaksınız, Iğdır Barajı'nı bastıktan sonra Kaptan Price abimiz sağ olsun kamyonetle bizi oradan aldı, çıkardı ve zor bir kaçış görevi gerçekleştirdik. Roket atarlar, taramalılar, toplar vesaire. Ancak buradan kaçmayı bildik zor da olsa. Ardından ben o bölümle beraber operasyon sona eriyor sanıyordum. Ancak operasyon sona ermedi. Bir havalimanı bastık sonraki görevde. Havalimanındaki tüm stukaları patlattık. Ancak hakikaten çok zor bir savunma görevi olmuştu. Her taraftan üzerimize ateş yağıyordu sonuçta ve sağlık olarak çok az bir sağlık vardı. Ancak bu stukaları da patlatmayı bildik ve ardından bir kargo uçağı geldi. Bizi aldı ve hem görev hem de operasyonun bu şekilde sonuna gelmiştik. Şimdi bakalım bu görevde bizi neler bekliyor göreceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız hem bana verebileceğiniz en büyük desteği vermiş olursunuz hem de bundan sonraki videoların karşınıza çıkma ihtimalini arttırırsınız diyorum. Seriyi beğendiyseniz şuraya koymuş olduğum oynatma listesinden tüm seriye de erişebilirsiniz diyorum. Haydi bakalım, daha fazla nutuk çekmeyelim, oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Bir sonraki görev için ben hazırım. Eğer siz de hazırsanız başlıyoruz bakalım. Sene 1944.
Sene 1914.
Kenan komutanım sakin. Haydi bakalım başlayalım. 22 Ekim. Hakoya, Norveç. Price abim. Çok hayvansever bir abimdir kendisi. Aa, bu görev. Arkadaşlar bu görev var ya. Çok güzel bir görev. Ve çok ayrı bir ambiyansı havası var. Şu gökyüzüne falan baksanıza bir. Ama keşke bir aurora ışıklarından falan koysalarmış. 2003 oyunlarında 2003 oyunları için fazla şey mi istiyorum bilemeyeceğim, tamam mı? Her neyse. Bu görevde gemi basacağız. Tahmin etmesi zor olmamıştır sanırım. Price abi Morse alfabesiyle ve selamu aleyküm. Aleyküm selam dedi onlar da şu an.
Okay, we're clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armament before we can cripple the engines. Stick with me, and unless your German's improved, let me handle the talking. Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice.
Bir şey fark ettim yalnız arkadaşlar. Siz de sanırım fark etmişsinizdir. İngiliz görevleri daha ajanvari, Amerikan görevleri daha böyle profesyonel, operasyonel biçimde gerçekleşiyor. Bakalım bundan sonra Sovyet görevleri nasıl gerçekleşecek? Aslında biliyorum nasıl gerçekleşeceğini de spoiler vermeyeyim işte.
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Erlaubnis erteilt.
Sizce arkadaşlar bu üçlüde Price'ın görevi mi zor, Waters'ın mı, bizim mi? Ama mantıklı gerekçelerle bunu yorumlara yazarsanız eğer okuruz, tartışırız.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt?
Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz.
Alles in Ordnung? Willkommen an Bord.
Yani şöyle düşünün bu üçlüyü. Böyle bir operasyona gideceksiniz. 3 kişisiniz. Ya sert bir çatışma gerçekleştirmeniz gerekiyor, ya iyi bir lisanla çok iyi bir rol yapmanız ve bozuntuya vermeden ilk konuşanın siz olması gerekiyor. Ya da böyle gelişine herkesi öldüren, ateş eden bir anlamda bizim gibi nasıl söyleyeyim, tetikçi olmanız gerekiyor diyeyim. Sizce hangisi zordur? Yorumlarda bunu yazarsanız eğer tartışacağım sizle.
We should be able to get below through that hangar.
Herkes için zor olan farklıdır sonuçta. Yalnız şu oyuna keşke bir yavaş sürme yapsalarmış. Böyle iki ileri bir geri çok komik duruyoruz arkada. Gel bakalım Price abi gel. Çok düşünüyor adam. Düşünüyorsun öyleyse var mısın Price abi?
Şu denizci üniformaları her zaman çok güzel olmuştu, gelmiştir gözüme. Neyse. Selam dur.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen?
Tabii yeğenim, bak bakalım.
Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere.
Ne?
Grab a weapon and explosives, quick! The ship's boilers line these passageways. Place your charges as we go.
Eyvallah, eyvallah.
This place will be crawling with Krauts.
Bombaları da aldık. Ve operasyon. Dın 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 dın. Zıpladık. Çık. İngiliz görevlerinin klasiği nedir arkadaşlar? Tabii ki şarjör yenilemek gereğidir. Sağlığımızı da aldık. Emin adımlarla devam edelim bakalım. Koştura koştura geliyor herif ha. Tahmin ettiğim kişi mi o? Bakacağız arkadaşlar şimdi bir saniye. Bir şey gördüm. Umarım tahmin ettiğim şey değildir. Price abimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Nasıl çıkıyor oradan? Rahmetlinin ruhuna her like bir Fatiha arkadaşlar. Bakalım başka gelen olmaz mı? Şu tepelere dikkat edelim arkadaşlar. Ben demedim mi?
Da sind sie!
Çık hadi.
Über die linke Flanke!
Dikkatli olalım. O değil, tam dikkatli olalım derken peki kurşun yemek. Bu neyin kafasıdır acaba? Gel. Arkadaşlar. Ölümden öte köy yok. Ben burada daha fazla mevzilenmeyeceğim. Sağlık durumları zaten problem. Şekil 1.A'da da gördüğünüz üzere. Şuradan biraz sağlık alabilirsek çok fazla makbule geçecek. Ve bakın birileri yine saydırıyor bize. O yüzden emin adımlarla sakin ve yavaş biçimde ilerleyelim. Ve soğukkanlılığımızı elbette koruyalım. Yoksa herifler bizi benzetecek. Hop hop hop. Şimdi realde olduğunu düşününüz arkadaşlar bunun. Bitti. Enseye bir tane dipçik. Korktum mu diyen arkadaşlar. Korktum kardeşim, yalan mı söyleyeyim? Adamlar her an her yerden saldırıyorlar. Böyle bir şey yok. Şurada birini gördüm. Doğru görmüşüm. Tamam. Belgeleri de aldık. Şimdi geldiğimiz gibi aşağı. Ve işin dramatik kısmı arkadaşlar, İnmesi çıkmasından daha zor bence.
Achtung!
Normalde bir dağ tepeye çıkarken de gerçi ne alaka edeceksiniz? Maksat laf olsun, torba dolsun. İnerken her zaman daha sıkıntı olur ya. Yanlış yerde yalnız inmişiz. O yüzden bir kez daha yürüyeceğiz. Hop. Şarjör çok önemli arkadaşlar. Söylemeye hiç gerek yok. Bu bilinçle ilerliyoruz. Tamam. Çık. Kaç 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 kaç. Kahramanlığın alemi yok arkadaşlar. Kahramanlığın hiç alemi yok. Arkana bakma.
We lost the captain.
Hop.
Damn.
Kaptanı kaybettik Batursu abi.
Man. Let's get the hell out of here.
Hadi. Oh. Terledim biraz vallahi. <laughs> It's foolish and wrong to mourn the man who died. Rather we should thank God that such men lived. George Patton severim ama sözü anlayamadım. İngilizce bilen arkadaşlar her zaman söylediğim gibi yorumlara tercümeyi yazabilir. Biz de okuruz, öğreniriz sayenizde. Diyorum ve geçiyorum bir sonraki göreve. Evet. Arkadaşlar, bu göreve başlayacağım. Ama sizden bu görevde belli başlı ricalarım olacak. Etrafı çok iyi inceleyin. Bakın, İngiliz görevleri ajanvari görevler. Amerikan görevleri profesyonel operasyon, ancak Rus görevleri tam anlamıyla duygusal görevlerdir. İzliyoruz.
Comrades of the Soviet Union, almost 1 year has passed since the German invaders set foot upon the soil of our motherland. They have advanced deep into the Soviet Union, capturing city after city, raping, murdering, and robbing the Soviet people. Although our situation grows desperate, we have one last hope of defense. The city that bears our great leader's name, Stalingrad.
Comrades, many of your countrymen are already there, defying the Germans at every step. Soon you will stand alongside them, and you will not fail to defeat our fascist enemies. No one shall take even one step backwards. Commissars will execute cowards on sight, giving faithful soldiers a chance to do their duty.
Dayım Ümit Özdağ benzemiyor muydu?
The motherland is counting on you to achieve victory at Stalingrad.
Neyse. Bakın yazıların farkını bile görüyor musunuz? Kaligrafi işte. Diyoruz ve başlıyoruz.
Comrades, this day will be the proudest day you have ever lived.
Sene 1942, seneye dikkat edin.
You will fight the fascist Nazi invaders with all your strength. For each and every fallen Soviet soldier, you will make them pay with 10 of them.
Askerlerin yüz ifadelerine dikkat edin arkadaşlar. Ve yazıları okuyun.
There will be no mercy for defeatists, cowards, or traitors. Anyone caught deserting his post will be shot.
Şu nehrin arkasına bakın, bu nehrin arkasını size anlatacağım. Yani önü geçtim, kalktığımız yeri.
Remember great Comrade Stalin's order. Not one step backwards. You will be well equipped for the battles that lie ahead. You will have food, water, weapons, and plenty of ammunition. What will suppose the Germans have?
Kurtarmamız gereken şehre bakın arkadaşlar.
Nothing. Their supply lines are stretched too thin. Their dash to the Volga has left them without the means to bring us a proper fight. With our superior strength in numbers and our boundless courage, victory is ours.
Megafonun, gemilerin dandikliğine bakın arkadaşlar.
We shall stop the fascist invaders there at Stalingrad.
They're coming back! We must get out of here! Abandon ship! Kill him! Death to traitor! Traitor! No retreat!
Şimdi sahneyi çok iyi seyredin arkadaşlar.
Kill the deserter! Stop!
Şimdi başımızdaki gardiyanları tekrar inceleyin arkadaşlar.
Let's go, comrades! Out of the boat!
Everyone, out of the boat! What are you waiting for? I won't ask you again, comrade.
Ve burada silah bekleyen askerlerin ilgisizliğine bir bakın arkadaşlar.
The man with the rifle shoots.
Bizim gemimiz de battı.
The man without the rifle follows. When the man with the rifle is killed, the man without the rifle picks up the rifle and shoots. The one without the rifle.
Silah vermediler, fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu yaralı askerlere bakın. Çıkarma yapan askerlere bir bakın. Ve şehre yakından bir kez daha bakın arkadaşlar.
They're breaking through! The Germans are breaking through!
Şimdi size bir başka detay göstermek istiyorum.
Losing too many men up here! Are you trying to lose the dogs?
Dönen askerlere bakar mısınız?
Idiot! The Germans are breaking through to the riverbank! We need artillery support now! Get the car and wait for them!
Komutana ve dönen askerlere bakarsanız daha iyi anlarsınız. Geri döneni vur emri var. Son derece dikkatli olmalıyız. Ve tamamdır.
Comrade! I can't get a clear shot of those machine gunners up there! I need you to draw their fire on me. You see that truck over there? Wait for them to reload. Then run for it and don't stop.
Peki abi.
On my signal.
Peki yoldaş.
Ready? Okay, go, go, go!
Çok dikkatli olmalıyız. Ve varabildik. Borodin abi geliyor. Borodin abi ve geldi.
Okay, comrade, same thing. You go first. Let's head for that red car over there. Wait for them to change out their barrels. Ready? Okay, go, go!
Arabaya hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar. O sırada Borodin abi de taramalıyı atlıyor ve ilerliyor.
Well, my friend, you are either very lucky or you have a small head. We'll be safer in that building down there. Don't worry about that, Commissar. I'll take care of him.
Ready? Okay, go, go!
Hadi ilerliyoruz. Adam komiseri vurdu. Fark ettiniz mi?
Get us some artillery support, Sergeant! I'm almost out of ammunition! We're going to lose the dock!
What the hell do you think I am trying to do, comrade? What? Repeat your last sentence. I can barely hear you, Major. Speak up! Artillery is in position. Oh, about damn time. I want a full barrage along the top of the riverbank immediately! Smash those fascist bastards! Fire at will! Everyone, get your heads down!
Biz söz dinlemek gibi bir huyumuz yoktur bizim malum. Seyredin arkadaşlar. Kurtarmamız gereken ana vatanın yıkılışını izliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi koşan askerler taramalı ateşi olmadığı için
The Germans are pulling back! Come on, comrades! We're retaking Red Square!
askerlerle beraber saldırıya geçiyoruz. Haydi bakalım. Borodin abi gel abi. Allah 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 abi. Live as brave men, and if fortune is adverse, front its blows with brave hearts demiş Cicero. Ne demiş bilmiyorum. Bilenler yazabilir. Evet arkadaşlar, iki görev gerçekleştirdik. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Ancak oyun için videoyu izleyenler şu andan sonra kapatabilir. Ben şu an birazcık tarihle alakalı bir konuşma yapmak istiyorum. Normalde çok yaptığım bir şey değildi. Fark ettiyseniz sürekli bir şeylere bakmanız konusunda sizden ricada bulundum. Bunun sebebi şuydu. Bu savaş cidden insanlık tarihinin gördüğü en kanlı savaş. Ben bu görevden hakikaten çok etkilenmiştim. İlk oynadığımda da hala da aynı etkilenmeyi hissederim. Şöyle anlatayım size. Stalin Amerikalılardan ve İngilizlerden farklı olarak insan canını umursamayan bir lider. Yani ben lider demeye bile şüpheyle yaklaşıyorum. Hiç sevmem kendisini. En sevmediğim liderlerdendir. Bunu da söyleyeyim. Hiç bunu da söylemekte bir zul görmüyorum. Bir şüphe duymuyorum.
Askerleri fark ettiyseniz onlar asker değil, onlar çocuk, 15, 16, 17 yaşlarında çocuklar. Ve hani bizde Çanakkale Savaşı'nda anlatırlar ya, çok zor kazandık, çok zor savaştık. Çanakkale Savaşı'ndaki belli başlı meseleler abartmadır. Mesela 250 bin şehit vermemişizdir. Biz 90 küsür bin şehit vermişizdir. Milli Savunma Bakanlığı'nın arşivlerinde en azından böyle yazar. Ben kalkıp da burada tarihçilik taslamayayım kimseye. Yani nereden nereye geleceğim? Bu savaşta verileri açarsanız da görürsünüz. Yani genelde Rus-Alman savaşında zaten en çok ölüm burada gerçekleşmiştir. Bu ayrı bir mesele. Ancak hani çocuklar, korkuyla bakan çocuklar, geri adım atarsan öleceksin. Bunu senin liderin emrediyor. Ancak geri adım atarsan da öleceksin. Yani tam anlamıyla bir merhametsizlik. O anlamda hani bakıldığında bizim milletimizin gerçekten ne kadar kendi askerine karşı en azından insaflı olduğunu da görürüz. Böyle zor bir durumda bu savaş gerçekleşiyor ve Ruslar bunu kazanıyor ama hakikaten çok büyük ölüler, kayıplar gerçekleşiyor. Sebep niye? İki tane diktatör faşistin, ben Stalin'i de faşist olarak tanımlıyorum kendim. İki tane diktatör faşistin şahsi kibir ve ihtirasları yüzünden. Yani hakikaten buna bakınca savaş ne kadar iğrenç bir şey dedim içimden. Bir taraftan da etkileniyorsunuz tabii. Ben şahsen etkilendim. Bunun haricinde karşıdan geçtiğimiz Volga Nehri'nin berisiyle alakalı size şöyle bir şey söyleyeyim. Orası Asya'nın sonu, Avrupa'nın başıdır. Ve Avrupa Hunları Avrupa'ya geçmeden önce bu topraklarda yaşamışlardır ve bu nehri geçerek Avrupa'ya yayılmışlardır. O anlamda geçtiğimiz nehrin de bir anlamı, tarihi özelliği vardır, bilmenizi istedim. Son olarak da yarın bir gün milyonlarca <laughs> izlenirsem eğer, yani çok ünlü olursam bir Burak Oyunda gibi, Enes Batur gibi vesaire, buradan yani bu videom izlenirse diye şöyle bir çağrıda bulunacağım. Sevgili oyun yapımcıları, Activision Blizzard'dan bahsediyorum özellikle. Eyvallah, Call of Duty Modern Warfare'ları remastered haline getirip daha yüksek grafiklerde bize sunuyorsun ama bu oyunu en azından bu görevleri de yüksek grafiklerde bize sun ki bu atmosferi insanlar daha iyi yaşasın ve neler yaşanmış daha iyi anlayabilelim. Ancak tabii ki bu söylemim yalnızca Activision'a değil. Bu savaş sonuçta Rus milletinin savaşı. Rusyalı oyun yapımcıları varsa onlardan da böyle bir şey şahsen beklerim diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır, öğrenmişsinizdir. İlk videomuzda demiştik yani öğreneceğiz bir şeyler diye. Bu ve bunun gibi detaylardan bahsediyorum. Daha önümüze çıktıkça, karşımıza çıktıkça bundan çok bahsedeceğim ve anlatacağım size elimden geldiğince. Dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için, katıldığınız için. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız hem bana en büyük desteği sağlarsınız hem de sonraki videoların karşınıza çıkma ihtimalini artırırsınız diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.